Merhabalar, iki bin yirmi iki Yay burcu yorumlarımızla devam ediyoruz. Aylin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Ebru'cum.
Yayları neler bekliyor iki bin yirmi ikide?
Evet, yayları artık e, yaylar iki bin yirmi bir furyasından çıktılar. Çünkü geçen yılki tutulmalar onların aksında oldu. Artık bu konu değişiyor. Yani birçok yay birçok şeyini değiştirmiştir zaten. Özellikle hani evliliklerinde yaşamışlardır bunu, ikili ilişkilerinde yaşamışlardır. Ama artık iki bin yirmi ikide mevzu değişiyor. Çünkü kadersel ay düğümleri dediğimiz konu artık altı on iki evinize taşınıyor. E, ve boğa akrep aksında oluyor. Şimdi bu önemli bir geçiş. Neden? E, sabit akslarda olan tutulmalar e, çok önemli. Yani hayatımızda kalıcı değişiklikler yapıyorlar. Ve sizin de iki bin üç, iki bin dört, iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on ikinin işte son altı ayından itibaren ki, e, kısmı bir düşünün neler yaşamıştınız. E, o zamanlarki işte gündemler yine bu dönemde önümüze gelebilir. Çünkü hayat zaten döngülerden ibaret. E, on sekiz yıllık döngülerimiz var, dokuz buçuk yıllık, dokuz yıllık döngülerimiz var. Ve işte bu ay düğümlerinin tekrar aynı konuma gelmesi bu döngüleri bize tekrar önümüze getiriyor. Şimdi altı on iki evler sizin, e, sağlık, e, çalışma ve ruhsal alanınız. Demek ki bu alanda düzenlenmesi gereken bir şey var iki bin yirmi ikide. E, şöyle altıncı evinizde bir, e, boğa kuzey ay düğümü geldiğinde size şans verecek, sizden düzenleme isteyecek, değişmenizi, dönüşmenizi isteyeceği yer, e, burası oluyor. O, o konularda işte çalışma hayatınız, e, çalışma hayatınızda, e, ciddi bir düzenleme getirir ay düğümü. E, şöyle ki belki hani şu ana kadar eğer kalıcı işler yapmadıysanız artık hani bundan sonraki iş mevzunuz kalıcı olacaktır. E, Kasım ayında zaten bir tutulma olacak aynı zamanda burada. Kasım'da biten, e, iki bin yirmi bir Kasım'ından bahsediyorum. Kasım'da biten her neyse bu yıl onunla alakalı bir, e, fırsat var size. Çünkü bu alandan gidecek ne gidecekse ve bu alandan gelecek ne gelecekse iki bin yirmi ikide güzel bir iş bekleyebilirsiniz. Sabit, kalıcı bir iş bekleyebilirsiniz. Ama bunun için de, e, en önemlisi gündelik hayatınızı düzene sokmak. Yani e, çalışmak, çalışmak, çalışmak. Yani çalışmaktan, e, asla vazgeçmemeniz gerekiyor. Çünkü ciddi efor isteyen bir ev burası. Gündelik hayatınızı düzenlemek, günlük rutinlerinize faydalı şeyler, e, eklemek.
Sorumluluklarınız, çalışma koşullarınız, hep çalışma arkadaşlarınızla olan durumlarınız ve en önemlisi sağlığınız. Yani sağlığınız için mutlaka hayatınıza faydalı şeyler eklemeniz gerekiyor. Eğer kronik bir sağlık sorununuz varsa bununla ilgili düzenlemeye gitmeniz gerekiyor. Çünkü tam karşı evinizde, on ikinci evinizde, orası da kontrol dışı bir ev. Sizin böyle hakim olamadığınız bir yerde de Güney Ay düğümü var. Size kayıpları ya da e, kaoslu durumları oradan yaşatacak. Orası sizin e, bilinmeyen bir alanınız, bilinçaltınız, ruhsal konularınız. Orada da hani e, ruhsal aleminizi kendinize göre bir düzen kur, hizmet etmeyi öğren, e, çalışmaktan yorulma, detayları önemse, gerçekçi ol, planlı ve pratik ol diyecek bu yıl bu gökyüzü konumları. Hayat rutinlerin olsun ve sağlığını koru, önlem al diyor bu yıl size bu tutulmalar. E, yıllık konuyu veriyor ve yıllık konunuz sizin bu. Yani hizmet etmek, e, gerçekçi olmak, planlı olmak, sağlığınızı korumak, önlem almak. Şimdi bütün bunlar olurken tabii alışkanlıklarınızı tamamen değiştirecektir bu yıl. E, hangi alışkanlıklarınız olursa olsun, hani çalışmayan bir yaysınızdır. E, günlük hayatınızda böyle işe yaramayan alışkanlıklarınız vardır. Onu tamamen değiştirebilir bu geçiş. E, fazla sorumlulukları da artık hani bırakma, daha faydalı sorumlulukları alma şeklinde olacaktır. Ama daha çok işte bu iş konularında birçok yaya işini gücünü değiştiriyor olabilir. Hani emekli olmayı belki de düşünüyorsunuz. Hani tamamen bu konuyu kapatıp ben günlük hayatımı işte daha faydalı işlere adayacağım da diyebilirsiniz sevgili yaylar. E, ayın gündemlerinden tabii Jüpiter geçişleri var. Bu Jüpiter geçişleri size yarayacak. Yaylar zaten şanslı. Jüpiter balık geçişiyle e, dördüncü evinden geçecek. Şimdi dördüncü ev konuları Jüpiter e, bu ev konularına geldiği zaman size ev konusunda bir fırsat, bir yenilik verecek. Bereket, uyum orada. E, yeni bir ev almak, yeni bir şehre taşınmak, e, mobilyaları yenilemek, ev içinde iyimser, huzurlu, mutlu olmak. Anne baba ile ilgili gündemler belki yaşatabilir. Çünkü size kare açı yapacak bu Jüpiter. Çünkü Jüpiter şimdi çok iyi, iyicil bir gezegen. Geçtiği yere şans, e, mutluluk, bereket veriyor ama aynı zamanda da olan olayı büyütüyor. Şimdi bu sizin akslarınıza kare açı yapacağı sebebiyle de şöyle diyor. Burada bir sorun varsa ben onu büyüteceğim, önüne getireceğim ve sen de bunu çözmek zorunda kalacaksın. Ayın, yılın ilk yarısı bu böyle ama ikinci yarısı Jüpiter'in geçişi size daha çok yarayacak ve hani e, yayların en şanslı zamanları da yılın ikinci yarısı olacak. Ama ilk yarı e, evde zaman geçirmek sizi mutlu ediyor olabilir. Daha böyle inzivada, daha evde olayım ben e, kafasında olabilirsiniz. Miras konularında bir de şans getirebilir Jüpiter'in bu geçişi. Ama dediğim gibi beşinci eve geçtiğinde Jüpiter Koç'a geçiyor. İkinci yarı, o da Mayıs civarı.
Daha sosyal, daha eğlenceli, daha böyle yaratıcılığınızın arttığı, daha böyle keyiflerinize yöneldiğiniz bir zaman olacaktır. İşte bu geçişte aşık olabilirsiniz. E, gönül ilişkisi olmayan e, yaylara gerçekten güzel bir aşk, aşk ilişkisi getirebilir. Uzun süreli bir ilişkiye başlatabilir sizi. Ee, evli olan yaylar için çocuklarınızla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız o zamanı denk getirebilirsiniz. Ee, ve şans oyunlarında, işte bu coin, borsa gibi yatırımlarda da şansınızın daha çok olacağı bir dönem. Belki iyice o işlere yöneleceksiniz. İşte ben yani şansım yüksek, ben bir bunu deneyeyim e, diye olabilirsiniz. Kısaca iyi şansın sizinle olacağı zaman e, yılın ikinci yarısı. Ama tabii Satürn'ü de düşünmek lazım. Yine Satürn geçen yıl olduğu gibi bu yılda üçüncü evinizde. E, iki bin yirmiden beri zaten orada. Şimdi Satürn geçtiği yere önce bir düzen istiyor. Orada bir e, disiplin istiyor. Orada bir azim istiyor. Ta, sağlam temeller istiyor ve bir korku enerjisi de getiriyor. Yani o konularla alakalı böyle bir daha bir içe çekiliyorsunuz. Daha bir tereddütlü oluyorsunuz. Şimdi orası derin bilgiler arayışı. Yaylar zaten çok meraklıdır. Çok e, araştırmacıdır. İşte çok okuyorsanız, çok meraklıysanız bu konularla alakalı Satürn'ün şimdi orada sağlam temelleri şöyle vermeye çalışıyordur. İyi bir eğitim al. Yani böyle gereksiz eğitimlere değil de sana gerekli olan eğitimi bul. Hani merakını e, bir konuya ver ve bu konuda uzmanlaş. İşte aile içi iletişim olabilir bu. Orada iletişiminizi bozuyordur. Yani yakın arkadaşlarınızla, çevrenizde belki soğumuşsunuzdur. E, ilişkileriniz biraz daha böyle serindir. Onlara e, dikkat çekiyordur. Yine orada da hani doğru iletişimi bul, doğru bağlantıyı kur, doğru insanlarla iletişimde ol diyordur size. Fikirler, sinir sistemi, akciğerler yine Satürn'ün etkisi altında burada. Belki onlarla ilgili sorun yaşıyorsunuzdur. Ticari anlaşmalar, şimdi ticari anlaşmalarda da şöyle, Satürn geçtiği yerde bir şeyi okumadan imza atamazsın ya da okuduğunuz zaman bile anlamadım üç kere beş kere okuman gerekiyor. Yani imzalara falan çok dikkat etmeniz gereken bir süreç oluyor. Kendini ifade etmek, anlama, anlamlandırma, kısaca yeni bir bakış açısı sağlama zamanı olacak yine sizin için. Yeni bir bakış açısı kazanmanız gerekiyor bu süreçte. Ve büyük harcamaları da gösteriyor. Satürn bu evden geçerken büyük harcamaları da istemez. Ee, özellikle hani harcamalarınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç. Araçlarınız varsa bununla ilgili sorunlar çıkarabilir size ki hani onlarla ilgili sorunu da çöz. Tabii kardeşlerinizle, kuzenlerinizle alakalı meseleleri de e, bu yıl boyunca da yine e, ortaya döker. Bunlarla da sizi uğraştırıyor olabilir.
E, ay, yıl sonu Mars e, İkizler Retrosu var. Bu da önemli bir olay. Çünkü e, sizin karşı evinizde olacak ve ilişkinizde, evliliğinizde, ortaklığınızda e, iki bin yirmi birden kalan, özellikle iki bin yirmi birin on beş Mart on beş Nisan'ı arasını bir düşünün. O tarihlerden kalan bir olayı getirecek size ve bunu çözleyecek. Neredeyse iki bin yirmi üçe kadar e, bu Mars yedinci ev retrosu önemli. Kısaca iki bin yirmi ikinin Ekim'ine kadar ne yapmanız gerekiyorsa yapın. E, Ekim'den sonrası biraz daha hızlı ve mücadeleli.
Hı, çok güzel. O zaman yaylar için, e, Kasım iki bin yirmi bir yorumlarını izlemelerini, e, tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
E, oradaki olaylar aslında dedin ki iki bin yirmi ikiyi etkileyecek, e, ve çok çalışacakları bir yıl olacak iki bin yirmi iki.
Hı hı. Kesinlikle. Evet.
Ve ikinci yarıda ama çok şanslı olacaklar.
Çok şanslılar.
E,
Yaylar zaten şanslılar yani her zaman. Evren onlardan yana.
peki, çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere sevgili yaylar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.